Bugün sizlere hayatınızı değiştirebilecek bir konudan bahsedeceğim. Erken uyanmak. Birçok insan erken uyanmanın faydalarını bilir ama bunu başarmak bazen zor olabilir. Fakat bu videodan sonra bu durum sizin için biraz daha kolaylaşacak. Nasıl mı? İzlemeye devam edin. Ahmet geç yatıp geç kalkmayı alışkanlık haline getirmiş birisidir. Sabahları uyanmakta zorlanır, alarmını defalarca erteleyerek günün başlangıcını geciktirir. Bu durum Ahmet'in günün büyük bir bölümünü yorgun ve verimsiz geçirmesine neden olur. Ancak erken uyanmayı başaran insanlar başlangıçta bu zorluklarla karşılaşsalar da zamanla büyük faydalar elde ederler. Öte yandan Hakan her gün erken yatıp erken kalkan birisidir. Sabahları güne enerjik ve motive başlar, gün boyunca daha pozitif ve üretken olur. Hakan'ın gün içinde işleri daha düzenli ve verimli bir şekilde yapabildiğini görmekteyiz. Erken uyanmak başlangıçta zor olabilir ama bu alışkanlığı kazanmak uzun vadede yaşam kalitesini artırır ve birçok güzel sonuca yol açar. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, sabah erken kalkan insanların daha pozitif ve üretken olma eğiliminde olduğunu göstermektedir. Ahmet, geç kalktığı için sabahları genellikle stresli ve aceleci başlar. Bu durum gün boyunca performansını ve motivasyonunu olumsuz etkiler. Ahmet'in yaşadığı bu durum, araştırmaların erken uyanmanın avantajlarını destekleyen bulgularına zıt düşmektedir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir diğer araştırma ise erken uyanan insanların daha iyi bir ruh haline sahip olduklarını ve stres seviyelerinin daha düşük olduğunu ortaya koymaktadır. Hakan, erken kalkmanın getirdiği avantajlardan yararlanarak gün içinde daha az stres yaşar ve genel ruh hali daha iyidir. Hakan'ın bu durumu erken uyanmanın bilimsel olarak kanıtlanmış faydalarını net bir şekilde göstermektedir. Erken uyanmak için uygulayabileceğiniz bazı pratik ipuçları vardır. İlk olarak düzenli bir uyku programı oluşturmak çok önemlidir. Ahmet, düzensiz bir uyku programına sahip olduğu için sabahları uyanmakta zorlanır. Oysa her gün aynı saatte uyuyup uyanmak vücudunuzun biyolojik saatini düzenlemeye yardımcı olur ve uyanmayı kolaylaştırır. Hakan her gece aynı saatte yatıp sabah aynı saatte kalkarak bu düzeni sağlamıştır. Elektronik cihazlardan uzak durmak da erken uyanmak için önemli bir adımdır. Ahmet yatmadan önce telefon, tablet ve bilgisayar kullanarak uyku kalitesini düşürür ve uyanma zorluğunu artırır. Hakan ise yatmadan en az bir saat önce elektronik cihazlardan uzak durur ve bu sayede daha kaliteli bir uyku alır. Bu iki farklı yaklaşım erken uyanmanın yollarını net bir şekilde ortaya koymaktadır. Erken uyandığınızda yapabileceğiniz bazı aktiviteler gününüzü daha verimli geçirmenize yardımcı olabilir. Sabah egzersizi yapmak metabolizmanızı hızlandırır ve gün boyunca enerjik hissetmenizi sağlar.
Ahmet, geç kalktığı için sabah egzersizi yapmaya zaman bulamaz ve gün boyu yorgun hisseder. Hakan ise sabahları düzenli olarak egzersiz yaparak güne enerjik ve zinde başlar. Sağlıklı bir kahvaltı yapmak da erken uyanmanın faydalarını artırır. Ahmet, sabahları aceleyle evden çıkarak kahvaltıyı atlar ve bu durum gün içinde enerji düşüklüğüne neden olur. Hakan ise erken kalkarak sağlıklı bir kahvaltı yapar ve bu sayede gün boyunca enerjik ve odaklı kalır. Bu iki farklı sabah rutini erken uyanmanın ve doğru aktiviteleri yapmanın önemini vurgulamaktadır. Erken yatmak, erken uyanmanın temel taşlarından biridir. Akşamları ağır yemeklerden kaçınmak, rahat bir uyku ortamı yaratmak ve gevşeme teknikleri uygulamak erken yatmanıza yardımcı olabilir. Ahmet, yatmadan önce ağır yemekler yer ve bu durum uykuya dalmasını zorlaştırır. Ayrıca odası dağınık ve rahatsız olduğu için uyku kalitesi düşüktür. Hakan ise hafif bir akşam yemeği yer ve rahat bir uyku ortamı yaratır. Gevşeme tekniklerini kullanmak da erken yatmayı kolaylaştırabilir. Ahmet yatmadan önce stresli aktivitelerle meşgul olur ve bu durum uykuya dalmasını zorlaştırır. Hakan ise yatmadan önce meditasyon ve derin nefes egzersizleri yaparak zihnini sakinleştirir ve rahat bir uykuya dalar. Bu iki farklı yaklaşım erken yatmanın ve kaliteli uyku almanın önemini göstermektedir. Erken uyanmak, yaşam kalitenizi artırabilecek güçlü bir alışkanlıktır. Ahmet ve Hakan örnekleri üzerinden gördüğümüz gibi bu alışkanlık yaşam tarzınızı ve günlük verimliliğinizi büyük ölçüde etkileyebilir. Umarım bu bilgiler erken uyanma alışkanlığını kazanmanıza yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stoacı olun, iç huzur bulun.